Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 31 32 33 seri kartlar açıyoruz. Ve bakın 121 tane var arkadaşlar. Aa, lan ha buradaymış kart. Hocam çıkmış birisi. Hemen 20 120 tane var. Ben her partta 20 tane açacaktım. Birisi 20, 21 olduğu için bu videoluk 21 tane açacağız. Hemen alalım o zaman kart. Çok var arkadaşlar. Çok var. Hayretten bir de gösteremiyorum, bilmiyorum. Şurada 29. seri kart kutusu da var. Onu da hayretten verdiler bana. Bu arada bunu açılmış değil mi öyle? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 3, 16, 17, 18, 19, 20 arkadaşlar. Hemen o zaman şu açılmış karttan inanılmaz. Bakalım. Bu da güzel kart. Major Rosa mı? Evet. 30. seride çok aramıştım ben bu kartı ve yoktu. Çıkmadı ve Amber. Bu arada kutu tasarımı güzel olmuş abi. Yani şu Fang'den ve Grom'dan çıkar. Bull. Meg. Aynısı ve bu Grom da çıkar inşallah. Lola ve Rebel Lola ve Carl. Güzel abi kartlar. Kartları beğendim. Kartlar güzel. Glass. Ha, Major Rosa ve Amber. Niye aynı kart çıktı? Bak çok üzüldüm şu an ama. Kırılmıyor şu anda gerçekten. Oo, oo! Kutunun üstündeki Bull. Arkadaşlar. Nerede lan? Ha. Bull. Yes be. Ve Lou. Colette ve Colt oğlum ne güzel kartlar çıkıyor lan böyle. İlginç. Oo, Mortis ve Super Ems. Çok kart arkadaşlar. Evet, bu kutuda Major Rosa çıkacak baya. 30. seride bulamadığınız Rosa şimdi çıkıyor. Çok inanılmaz yani. Oo, Fener sende ve Navigator Colette. Güzel kartlar ya. Kartları beğendim. Dynamike ve köpek balığı Leon. Yani Bellboy Dynamike. Bu da yoktu bende. Güzel. Oo, El Rudo Primo ve Amber de la Vega. Çok iyi ya.
Uf! Ve Sway Master Barley arkadaşlar, bu da 30. seride vardı ve bana çıkmamıştı. 31'de çıkıyor. 31, 32, 33'te. Ve Mısır Rico. Aynı kart çıktı. Gene aynı kart arkadaşlar. Ya bu Fang Mank çıkar umarım ya. Oo güzel. Bo ve Barbar Kral Bull. Oo Zombi B ve Varsılayan Leon diyecektim. Nani. Ay Grom çıksın ha. Grom çıksın. Korsan, ay Silahşör Colt ve Uzay Boğası Bull. Ha, güzel kartlar çıkıyor ya. Savaşçı Boğa ve Tik. Bu arada arkadaşlar aynı kart çok az çıktı. Tabii daha 120 paket daha var yani. Gangster olacağım anne. Ana Lu mu bu? Oo Kral ve siyah tavşan Penny. Güzel. Leon ve Bellboy Dynamike. Arkadaşlar bu partlık bu kadar. Öteki partta görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay.